Kızım, ben ülkeyi bu hale getirenler adına senden ve senin gibilerden özür diliyorum. Öğretmenim ben. Öğretmenim. Bursa Öğretmen Okulu'nu niye tercih ettim? Niçin sınavına girdim biliyor musunuz? Babam İzmit Devlet Hastanesi'nin sorumlu sayvanıydı. Öğretmenlerle çok yakın ilişkisi vardı. Ortaokul mezunu bir memurdu. Ben de ilkokulu köyde bitirmiştim. 2 sınıf bir arada, 3 sınıf bir arada. İzmit'in en iyi ortaokuluna yazdırdı beni. Bir sınıfa koydu müdür. Babamı seven bir arkadaş olduğu için bir sınıfa koydu. İzmit'in en üst seviyede geliri olan, sosyal çevresi olan genel müdürlerin, eşrafının, çocuklarının bulunduğu bir sınıftı. En arkada otururdum ve Türkçe dersinde Türkçe öğretmenimiz cümle kurdurdu. Ben Rumeli göçmeni bir ailenin kızıyım. Rumelilerin aksanı vardır. O köyde büyüdüğüm için çok ağır bir aksanım vardı. Sinirlendiğim zaman, üzüldüğüm zaman gene aynı şekilde çıkar. Terlik diyeceğime telik dedim. Bütün sınıf güldü bana. Bir hafta merhaba diyen olmadı telik dediğim için. O zaman köyde oturuyoruz. Ve o gün gülen arkadaşlarımın huzurunda ilkokul öğretmeni olmaya karar verdim. Öğrencilerin gülmesini engellemek için. Mezun oldum, hemen tayinim çıktı. Şimdi senden onun için özür diliyorum. Sonra ilkokul öğretmenliğiyle yetinmedim. Üniversite sınavlarına girdim. İstanbul Üniversitesi Edebiyat Fakültesi Tarih bölümünü kazandım. Mezun oldum Haziran'da, 79 Haziran'da, Eylül'de işe başladım, tayinim çıktı. Sonra 81 yılında üniversitede asistanlık sınavına girdim. Arkasında dayısı, bildiği, tanıdığı vesaire olmayan bir kişiden bahsediyorum. O sınav sisteminin düzeninden bahsediyorum. Çalışkan, kafası yeten, kararlı, bir yere odaklanmış, gençlerin önüne fırsat koyan, fırsat adaleti, fırsat eşitliği koyan bir devlet anlayışından bahsediyorum. Ve hemen tayinim çıktı. Sonra asistanlık sınavına girdim. Hiç tanımadığım, Allah mekanını cennet etsin, bir hocamız, Kocaeli Mühendislik Fakültesi'nde İnkılap Tarihi bölümüne Bir mülakat, bir yazılı sınav sonrasında beni aldı. Yani senin yakının kimdir, nesin, kimsin kardeşim demeden o sınavdan da geçtim. Objektif bir sınavdı. Mülakattan da geçtim. Objektif bir mülakattı. Sonra ilerledim. İnkılap Tarihi Bölüm Başkanlığından önüme bir fırsat çıktı. Politikaya başladım. Bu ülkenin ilk kadın İçişleri Bakanı oldum. Ve bugün İyi Parti'nin genel başkanı olarak sizlere sesleniyorum. Bir kadın olarak sesleniyorum. Bir öğretmen olarak sesleniyorum. Bu fırsatı bana ve benim gibilere sağlayan, o devleti kuran, emeği olan herkese Allah rahmet eylesin. Onlara şükranlarımı, minnetlerimi sunuyorum. Senden ve senin gibi arkadaşlarından bu ülkeyi bu duruma getirenler adına özür diliyorum.